Ee, <laughs> İyice bir kaynasın. Ah. Ondan sonra sana kaynar kaynar içireceğim. Bir şakıyacağım, bir şakıyacağım. İstanbul Radyosu'na çıkmış Zeki Müren olacaksın şerefsizim be. <laughs>
Hadi ama bu kadar yüksekten uçmayalım kirli. Yani kardeşimiz bir Nuri, sesi güzel olsun yeter bizim için.
Ya Cengiz abi, şimdi biz ismimizi falan değiştirecek miyiz?
Can, aslını inkar eden haramzade be. Bugün bir tavus kuşunun ismi ve görüntüsü var ama karga gibi sesi çıkıyor Bican. Efendim?
Bravo. Seni oturarak alkışlıyorum kirli kardeşim. Allah. Allah'ım sen bizim başımıza bir tavus kuşu kondurdun. Lütfen ona kış deme, tamam mı? Allah. Ya bak güneş.
İyi yaşa abi.
Hep beraber inşallah.
İç, iç, oh, oh, yansın derinden.
Dök dök dök. Dök lan biraz daha dök, dök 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 dök. Ay lan kirli, ufakken ablamın bana içirdiği balık yağları aklıma geldi böyle.
Aa, ya sus be Cengiz, tiksindireceksin çocuğu. Geçti yavrum, geçti, geçti yavrum.
Yanıyorum abi, yanıyorum abi, yanıyorum, yanıyorum abi.
Yakacaksın da ondan yavrum. <laughs>
Ciğerlerim yanıyor abi, ciğerlerim yanıyor, ciğerlerim yanıyor abi.
Abisi, abisi, ciğerlerim gitti diyor.
Abi yanıyorum abi.
<laughs> Yavrum gitti ki yenisi gelecek yavrum. Sen bir do sesi ver bakayım, do de. Aa, mükemmel.
Mükerrer. Aferin lan Fincan. Aferin sana. Allah'ım başımıza tavus kuşu kondu. Bu sefer de kış deme ne olur lan. Ha, bir de kol sesi ver bakayım. Ha?
İki, bir, kayıt.
Kırklar dağının düzü, ziyaret çarptı bizi. Kırklar dağının düzü, ziyaret çarptı bizi.
Statusa bas. Bas status.
Ne statüsü?
Şunları biraz kurcukla.
Dur.
Suzan Suzi, Suzan Suzi, Sular aparttı bizi. Kör olasın suzan suzi.
Şey, tekrar alabilir miyiz? Gıcık yaptı da. Bir bardak su alabilir miyim? Su, bir bardak.
Heyecandan olsa gerek. O kadar şurup murup da içirdik oğlana ama. Neyse, sesi tutuluverdi bir anda. Lan Bican! Ya bırak gırtlaktan okumayı yavrum. Düz oku, düz. Düz oku. Lan Bican, bizzat ben geleceğim şimdi oraya ama camımı dinlemem.
Dur kardeşim, ne yapıyorsun? Dur.
Okusana lan!
Dursana.
Kurtlar Dağı'nın düzünü.
Sesim gitti abi.